Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde sizlere yoğurt ve tarhananın muhteşem lezzetini paylaşıyorum. Tencereme iki su bardağı yoğurdumu alıyorum. Bardak ölçüm her zaman olduğu gibi iki yüz mililitreliktir. Şimdi bir çırpıcı yardımıyla yoğurdumuzu inceltelim. Yoğurdun üzerine dört yemek kaşığı da tarhanamızı alalım. Çırparak tarhanamızı biraz karıştıralım. Ve şimdi tencereye yoğurt koymuş olduğum bardaklarla dört bardak suyumuzu alalım. E, bu benim kullanmış olduğum nohutlu tarhanam. E, sitemde hem normal e, tarhana satışım var, hem de böyle nohutlu hem de e, bebek tarhanası satışım var, mevcuttur. Sitemizi ziyaret ederseniz e, bu tarhanaları ve daha bir sürü doğal ürünlerimizi görüp e, sipariş verme fırsatı bulabilirsiniz. Sitemizin ismi köy mutfağı nokta com'dur. Şimdi bu üçlüyü şöyle biraz karıştırıp açalım. Tencereyi ocağa aldım ve kaynayana kadar karıştırmayı bırakmadan kaynamasını sağlayalım. Çorbamız kaynamaya başladı. Karıştırarak ara ara bu şekilde beş dakika kaynatalım. Bir hayli koyulmuş olan çorbamıza yine yoğurt koymuş olduğum bardaklarla iki su bardağı sıcak su ilavesinde bulunalım. Ve kaynamaya bırakalım. Kaynamakta olan çorbanın içerisine yarım çay bardağı tel şehriye alıp karıştıralım ve on dakika pişirelim. Çorba pişerken biz de üzerine sosunu hazırlayalım. Sos tavamıza iki yemek kaşığı ben zeytinyağı alıyorum. Ve üzerine bir yemek kaşığı tereyağı alıp bunları yakalım. Yağın içerisine bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber alalım. Biberlerin üzerine bir tatlı kaşığı dolusu da kuru nanemizi alalım. Şöyle bir karıştıralım. Ve ocağımızın altını kapatalım. Hazırlamış olduğumuz sosunu çorbamızın üzerine gezdirelim.
Biliyorsunuz hiç tuzunu koymamıştık ve bir tatlı kaşığı da tuzunu ilave edip bir iki dakika karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Ha, bu arada ben bir su bardağı daha su ilave ettim. Toplamda yedi su bardağı su kullanmış oldum. Şöyle hemen sıcağı sıcağına çorbamızın kıvamını sizlere göstermek isterim. Misler gibi koktu. Kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka sizlerin de yapmanızı ben öneriyorum. Tabağımızı alalım. Bu, bu, sizler dilerseniz karabiber de koyabilirsiniz içine. Ee, kanalımda bir sürü birebir tutan çorba tariflerim de var. Çorbalar bölümüne girerseniz emin olun sizleri bekleyen bir sürü güzel tariflerimi de görme şansı bulabilirsiniz. Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.